Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir futbolcu kart serisinden kart açılımı yapacağız sizlerle birlikte. Farklı kartları açmamı istemiştiniz. Ben de farklı kartlar bulunca arkadaşlar hemen aldım ve e, sizlerle bugün iki farklı seriden e, <clears throat> futbolcu kart açılımı yapacağız. Bugün Süper Şut iki bin yirmi dört yeni sezon bakın. E, kapağında Cristiano Ronaldo ve Benzema var. Başka bir oyuncu koymamışlar. Hep bütün paketlerde bu arada öyle. Toplamda bundan beş paket açacağız. Büyük ihtimalle ya iki ya da üç oyuncu çıkıyordur içinden. Bir de e, maç başlıyor SPORCU iki bin yirmi dört futbolun gladyatörleri e, hologramlı kart artı diyor. on adet futbolcu kartı çıkacak. Bir de hologramlı kart çıkacakmış. Kart tasarımları böyle FIFA kartı gibi büyük ihtimalle bakacağız. Yani farklı kart <clears throat> en azından farklı seriden. Yeni sezon kartlar bu arada. Ee, daha fazla bu tarz bu seriden özellikle, yani eğer beğenirseniz arkadaşlar Süper Şut iki bin yirmi dört ve SPORCU iki bin yirmi dört kartlarından daha açılım istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip like ve yorum yapmayı unutmayın. Siz bu seriden daha önce aldınız mı? Aldıysanız kimleri çıkardınız? Yorumları da belirtebilirsiniz. O zaman ilk başta arkadaşlar e, şu süper şutları açalım. Ardından şu kalan e, iki e, kutumuza geçelim. on adet kart çıkacak bu arada. Haydi bakalım. Bunları merak ediyorum gerçekten. Daha önce kanalda açılımını yapmamıştık. O zaman ilk şu Süper Şut iki bin yirmi dörde geçelim. Evet arkadaşlar, Süper Şut iki bin yirmi dört yeni sezon kartının ilk paketini açtık. Bu arada içinden <clears throat> tek paketten iki, iki tane kart çıkıyormuş. Ee, bunların bu arada <clears throat> fiyatlarını soracak olursanız bu e, ikililerin, Süper Şutların tanesi paketi iki liraydı. Bu da on T L. Onu da söyleyeyim, bunlar hologramlı olanlar. Haydi bakalım. Evet, Süper Şut iki bin yirmi dörtte ilk iki oyuncumuz Platinum Kart Trent Alexander-Arnold Liverpool'dan, e, <clears throat> Trabzonspor'dan da Uğurcan Çakır milli takım formasıyla hale gelmiş. Arnold ve Uğurcan'ı bulduk ilk paketimizde. Sıradaki <clears throat> paketimize geçelim. Süper Şut iki bin yirmi dörtte bakalım kimler çıkacak. Evet arkadaşlar, sıradaki paketimizi açtık. Bakalım bu sefer kimleri bulacağız. Evet, Legend bulduk. Videodaki ilk Legend'ımız Thierry Henry.
E, hepsinde mi Platinum kart yazıyor ya? Allah Allah. Bu yeni sezon Süper Şut, daha önce Süper Şut e, serisinden açılım yapıyordum. iki bin yirmi üçte bu arada. Böyle değildi. Platinum kart Thierry Henry ve e, Toni Kroos çıktı arkadaşlar Real Madrid'den. Sıradaki e, üçüncü paketimize geçelim. İki paket kaldı, ardından burada onlu paketlerimize geçeceğiz. Bunlar, özellikle şunları merak ediyorum bu arada. Nasıl çıkacak kart tasarımları olarak. Haydi bakalım. Üçüncü paketimizi açtık Süper Şut iki bin yirmi dörtte. Bakalım kimler geliyor. Tahminleriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım Ronaldo Benzema gelecek mi? Kapağın, yani kapak tasarımındaki futbolculardan birini bulabilecek miyiz? Genelde çıkıyor. Haydi bakalım. Evet, Arsenal'dan Jorginho altın kart. Bakın evet, ee, şeylere geçtik. Hepsinde pile, demek ki hepsine platinum yazmıyorlarmış. Bazıları platinum, gümüş falan diye gidiyordu çünkü. Her neyse, Joselu ve Jorginho çıktı. Yani çok böyle şey ikili değil. İyi oyuncular gelmedi. Bakalım son iki paketimizde kimler geliyor. Evet arkadaşlar, son e, bundan sonra son bir paketimiz kaldı. Bakalım son olarak kimleri bulacağız. Evet, Süper Lig'den Galatasaray'dan Bakambu, Fenerbahçe'den de Cengiz Ünder geldi. Bakambu gitti gerçi Real Betis ama tabii bu e, daha önce basılmış büyük ihtimalle. Cengiz Ünder ve Bakambu geldi. Bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar bu seride. Bakın Galatasaray'ın amblemi ve Fenerbahçe'nin amblemi yok. Ee, Real Madrid'in, Arsenal'ın falan vardı bu arada. Yani onları neden basmamışlar e, anlamadım ama yapacak bir şey yok artık. Güzel. Süper Lig'den iki isim bulduk. Haydi o zaman son paketimize, ardından en merak ettiğim arkadaşlar. Bence siz de e, videoda en çok şunları merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Onlara geçeceğiz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, son olarak da Süper Şut iki bin yirmi dörtte son paketimizi açtık. Bakalım son paketten hangi iki ismi bulduk? Elif Elmas ve Emil Şmitrov. <laughs> Bir şey dikkatimi çekti de. Elif Elmas'ın Türk... <laughs> Abi böyle bir şey olabilir mi? Adam Makedonyalı. Makedonyalı adama Türk bayrağı koymuşlar. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Bu yani bakın <clears throat> kartın gerçekten işte burada isim yazısı, takım logosu, formalar, baskı güzel. İlla bir falso çıkıyor arkadaşlar. Elif Elmas'ın mesela da ya bunlara çok takılmamak lazım. Bence siz de takılmayın. Açılım yapıyoruz burada ama bazen bu kadar bariz saçma basım hataları da tabii karşımıza çıkabiliyor böyle kartlarda. Yapacak bir şey yok artık. Elif Elmas ve Şmitrov geldi. Son olarak da <clears throat> bu seriden Elif Elmas, Şimitrov. Sonra hepsi farklı geldi bu arada. Cengiz Ünder, Joselu, Uğurcan, Arnold, e, Toni Kroos, Thierry Henry, Bakambu, Jorginho falan geldi arkadaşlar. Güzel isimleri bulduk bence. Yani Thierry Henry falan da geldi. Legend çıkardık. Evet, ilk kutumuzu, ilk onlu kutumuzu açacağız. Sırayla bakalım kimleri bulacağız. Özellikle hologramları ve bunun kart tasarımlarını çok merak ediyorum. Haydi geçelim bunun açılımına. Arkadaşlar <clears throat> bu hologramlı e, kart kutusunda onu da hologramlı galiba. Böyle böyle kartlar geliyor. Parlayan bir şekilde Şampiyonlar Ligi tasarımını güzel yapmışlar. on adet böyle böyle çıkacak büyük ihtimalle. Bakalım, hologramlı kart yazıyor bir de arkasında. Hani bir artı bir hologramlı falan demiyor. Direkt arkadaşlar hologramlı güzelmiş. Bu, bu seriden alabilirsiniz sizler de, bakalım nasılmış. Evet, soldan başlıyoruz o zaman. İlk futbolcumuz kim? Rabiot. Vay, kart tasarımları bu arada güzel. Biraz arkadaşlar FIFA kart, FIFA, FIFA'daki kartlara benziyor arkadaşlar. Foot kartlarına benziyor. Güzel esinlenilmiş. seksen dört yetenek Juventus. Ee, bu arada kartın kalitesi diğerlerine göre daha güzel arkadaşlar. Basın falan da iyi. Juventus'tan Rabiot geldi. Merkez orta saha. yetmiş sekiz hız, yetmiş altı şut, seksen pas, seksen dribbling, seksen iki defans, seksen dört fizik. Ee, seksen dörtte geni var. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bu kart tasarımlarını sevdim. Bu seriyi iyi hoş yapmışlar. Bir de böyle hafif de parlıyor. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama güzel. Siz nasıl buldunuz bu arada? Yorumlarda yazın. Devamı gelsin mi? Hangisinin daha çok devamı gelsin? Süper Şut'un mu? Bunun mu arkadaşlar? Ee, yorumlarda yazabilirsiniz. İkinci olarak o Fenerbahçe'den Tadic. Dušan Tadic geliyor arkadaşlar. Bu arada overall'ları gerçek FIFA'dan esinlenilmiş arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi anladım. FIFA oynuyorum E F C yirmi dört. Rabiot'da seksen dört iken ve özellikleri böyle. Büyük ihtimalle Tadic'in e, hızından, şutundan, pasından anladım. FIFA'daki kartı da böyle. Özellikleri oradan yapmışlar. Bence güzel olmuş. Geni de seksen iki. Güzel. Ama hepsini Şampiyonlar Ligi tasarımı yapmaları bir tık arkadaşlar şey. Nasıl diyeyim? Ee, yani kolay mı kaçılmış desem, direkt böyle mi yapmışlar bilmiyorum. Farklı farklı tasarımda yapabilirlermiş kartları. Ama yine de hoşuma gitti. Dušan Tadic geldi seksen iki. Şöyle gösterelim, yakınlaştıralım. Tadic'in seksen ikilik FIFA tarzı Şampiyonlar Ligi kartını bulduk. Üçüncü olarak Dani Olmo. Leipzig'ten Dani Olmo seksen üç. Şöyle tutayım. İspanyol Dani Olmo geldi. Dördüncü oyuncumuz on oyuncu olduğu için arkadaşlar e, hızlıca devam edelim. Benfica'dan Joao Mario. Joao Mario. <clears throat> Jude Bellingham. Bellingham. Güzel. Şöyle bu arada kartın arkası da parlıyor. seksen sekiz Jude Bellingham geldi. Hemen alttan devam ediyoruz. altıncı oyuncumuz Fernando Muslera. Galatasaray'dan Muslera geldi, seksen. yedinci oyuncu kim abi? Bayern Münihli biri gördüm. Evet. Kim Min-jae. Eski bir Fenerbahçeli Kim Min-jae. Evet, seksen dört yetenek yazmışlar. seksen dört gen yani. Ee, FIFA'da da seksen dört gene sahip. Stoper. Kim Min-jae. Adamdır, severiz. En beğendiğiniz bu arada oyuncuları yorumlarda son olarak yazabilirsiniz. Laimer. seksen beş Laimer. Laimer seksen beş değildi galiba ya arkadaşlar, bilmiyorum ama Laimer geldi. Son iki kartımız. Hepsi farklı geliyor bu arada. Hakim Ziyech. seksen Hakim Ziyech. Ve son olarak Cristiano Ronaldo. Ronaldo baba geldi. İşte Ronaldo seksen sekiz değil. seksen altı arkadaşlar. Bazı, yani FIFA'daki bazı e, reytingleri aynı yapmışlar. Bazılarını kendileri sallamış büyük ihtimalle. Ama Ronaldo'yu bulduk. Ronaldo bizi bu videoda da yalnız bırakmadı ve arkadan bakın geldi hemen. Messi, Haaland, Arda kaldı. Güzel. Cristiano Ronaldo bulduk. Sıra Messi'de inşallah arkadaşlar. on oyuncu şurada. Videoda artık son olarak göstereceğim. Videonun sonunda kimleri çıkarttığımızı. Maşallah şu an bura, bu da full gel, farklı geldi. Burası da full geldi. Arkadaşlar siz biliyorsunuz illa bir, bir tanesi aynı gelir. Ama ilk defa e, full farklı çıkarırsak, bunlardan da farklı gelirse gerçekten uzun zaman sonra bir videoda full farklı kart izlemiş olacağız. Haydi bakalım bu paketi de geçelim. Evet arkadaşlar, son onlu paketimizi de açtık. Bakalım kimler çıkacak. Ee, son on oyuncu, ondan sonra kimleri çıkarttığımızı videonun sonunda göstereceğim. Haydi o zaman ilk oyuncumuz arkadaşlar. Videoyu az bir geri sayın. Az bir geri sarın arkadaşlar. Tamam mı? Ne dedim? Ee, bir videoda yani ben böyle dedim diye illa aynı gelir dedim. Ee, ikinci kutudan da büyük ihtimalle aynı kutuyu almışız. Aynı oyuncular gelecek. Muslera çıktı. Muslera'yı da bulmuştuk. Hemen ardından kim geldi? Rabiot geldi. Evet arkadaşlar. Büyük bir şanssızlık. Ronaldo. Bakın hatta hani aynı kartları gösteriyor diyenler olmasın diye de gösteriyorum arkadaşlar. Aynı. İki kutu almıştık. A- aynı kutular varmış. Aynı kartlar. Bellingham. Ziyech. Farklı koymamışlardır aralarına herhalde. Tadic, Olmo.
Joao Mario, Kim Min-jae ve son olarak da arkadaşlar Laimer, aynen. Buradakilerin aynısını bulduk. Az önce dedik ki aynı gelmiyor çok şükür falan. <laughs> Öyle dedik diye. Ya bu klasik oldu arkadaşlar. Siz de alıştınız zaten videoda aynı kartların gelmesine, artık diyecek bir şey bir şeyimiz yok. Her neyse, bunları zaten biliyorsunuz, es geçtik. Buradaki farklıları bir dizeyim, ondan sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoda toplamda e, güzel kartlar açtık. iki, iki tane onlu, e, toplamda yirmi kart e, açtık. Bu onlu hologramlardan. on tanesi de zaten şurada aynı geldi full. O yüzden bunları koymadım. Bunların aynıları yani. E, Cristiano Ronaldo, Bellingham, Tadic, Kim Min-jae, bunların yazıları arkadaşlar üç boyutlu gibi bastıkları için böyle parlıyor. O yüzden tam okumayabilir videoda. Joao Mario, Rabiot, Laimer, Dani Olmo, Muslera, Ziyech. Sonra Süper Şut'tan Arnold, e, Uğurcan. Burada full farklı geldi bu arada beş pakette de. Cengiz, Joselu, Bakambu, Jorginho, Kroos, Schmidrov, Elif Elmas ve Thierry Henry geldi arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu bence. Ronaldo'yu falan bulduk. E, iyi isimler geldi. Sizin buradaki favoriniz kim? Yorumlarda yazın. Benim Ronaldo ve Bellingham. Bir de Tadic oldu. Sizin kimler? E, yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki kart açılım videosunda görüşmek üzere.